Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar hatırlıyorsanız şu Ben 10 oyunu vardı. İşte onda ona yeni bir karakter geldi. Ripjaws diye. Bu sadece okyanusta yüzebiliyor. Öbür türlü sudan çıkmış balık gibi çırpılıyormuş gibi hiçbir şey aramadan yüzemiyor da. Da anca bak yaşlı dedeye yürür ya, onun gibi. Bir dakika, güvenli yere gideyim. Şimşek hızla gitmem lazım. Yoksa adamı ben şimşek hızında öldürür. Koş koş koş, hızlı hızlı. O, dereye geldim, Allah, boğuluyorum boğuluyorum. Allah, balığım ben. Onlar şimşek balığı. Acaba orada kim bilir ne yapıyorlar ya? Bak, ne yapıyor lan onu? Ay benden bıdı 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 bıdı. Bu daha fazla delirmeden bıdı bıdı bıdı. Takla atıyorum. Ben bir katil balığım. Okyanuslarda özgürce yüzerim. Geleni döverim. Oğlum bu. Ne yapıyor la bu manyak? Neyse, çek. Gövde. Gövde çıktı. Oo. Şimşek hızında ölmek istemiyorsam şimşek hızında kaçacağım. Bir kadar bunun olmaz. Bisikletle gideceğim. Lan bu katiller ne oluyor lan? Hepsi bunun dans aleminde. Ne yapıyor bu? Motor. Koş lan, gaz gaz. Osurarak osurarak gidiyorum. Hop hop, gel lan. Gaz kaçırıyorum. Azuke. Hazır mı orada sen? Tamam, çapçuk. Arkadaşlar, bu gölge hayatın yeni bir gücünü keşfettim. Karşınıza millet içine giriyor. Evet, bildiğiniz milleti içine giriyorsunuz. Bir dört kol bulalım çünkü dört kolda daha eğlenceli oluyor. Kaçarım oğlum içine. Adamın içine girdim şu an. Kurtulamazsın beni. Hadi bay. Ben mankenim kardeşim. Bana böyle yapamazsın. Ne tarafa gidiyorum? Bok çukuruna.
Arkadaşlar basalım da hiçbir şey bana dokunulmazlık oyunum var. Dokunulmazlık ödülüm var benim. Hızlıca şu güç bitmeden. Bak büyülü kaldım. Yukarı doğru uçacağım mecburen. Sonunda ayaklarımız yere basıyor. Kardeş beni de dövüşü çağırır mısın? Aman millete vurma ama. Ağzına vururum oğlum senin. Ağzının ortasına vururum. Kardeş dur lan. Yanlış kişinin içine girdim. O adam nerede lan? Karabalı bana bak la. Çık çık çık. Allah! Aha yeşil yeşil hayalet. Tı tı tı. Arkadaşlar bir şey daha keşfettim. Uzaylılar dışarıda olan bir tane insana tek atıyor. Dört kol yeni özellikleri. Hulk gibi zıpla. Ağzının ortasına vururum ha. Aa! Aa! Adama nasıl vurduysam bu da buraya kadar geliyor. Kaçma lan. Daha ağzının ortasına kaya kıracağım. Kaç lan böyle. Adam içime kaçmış. Ağzının ortasına vururum ha sen. Seni elimden hiç kimse alamaz. Vurdum ağzının üstüne. Kardeş. Adamın kafasına kaya kırdım. Zıpla. Vur. Aa. Gölge hayata şiddet. Ağzının ortasına vurun böyle. Aa! Gel kardeşim gel. Çıkma biçimi. Yallah.
Ne oldu la havadan? Havada mı kesildin? Ağzına mı vurdum ben? Aa! Gel gel. Gel. Oh, yere yapışırsın böyle amele sümüğü seni. Yerin dibine gir. Savrayım mı azıcık kardeşim? Gel içime girsin diye. Woo! Al bu da senden, benden sana hadi. Gel gölgecik. Artık endesin. Vuracağım kafana. Tek attım adama galiba. Adama galiba tek attım. Adam artık yalvarmayacak aşk. Zıpla Allahu Ekber. Pardon. Pardon, tarih öncesi Tibet öküzü. <laughs> Adama nasıl vurdum ya? İçime kaçtı ne? Wow! Wow! Dum. Bana bak lan gölgelik. Ağzının ortasına vurdum. Sen ne ayaksın? Ağzına vururum ağzını. Bana bak lan sineklik. Adama nasıl koydum? Yapın lan. Bu sensin kardeş. Çılgın Yekta modu. Gölge hayatlarının aşkını görmek istemiyorum. Döverim. Ağzım. Çılgın Yekta modu. Bak kardeşim, bunu sen istiyorsun. Eğleniyor musun? Kaç? 1, 2, 3. Savaşta savaş. Ve senin için açayım.
Şurada bunun için. Buna vuracaksan vur. Savaş. Bir koşun, donmuş var. Donmuş yoğurt kafa. Dönüyorum. Mesela Ankara balığı. Alabalığı duydum da kara balığı, Allah bu bize bu çakara. Çekil o benim ha. Adamın içine hayaletler kaçtı. Geçe fırlayın. Oğlum sen kara balığı mısın? Vurun kafasına. Ve içine kaçtım. Ölürsün işte. Aa! Arkadaşlar ateş topun şu özelliğini deneyeceğim. Şu gizli özelliğini. Yere düşerken mi kullanılıyor acaba? Onu düşündüm. Çünkü adama bana bir kodumu uçuyor. Yok bu yaradı. Yok bir işe yaramıyormuş. İçime şeytan kaçtı galiba. Kara balığı olayım da görün siz bunu. Gel lan buraya. Benden günah gitti kardeş. Bir daha içime kaç hadi. Hadi şimdi içime kaç lan. Ağzına vururum seni. <laughs> Gölge gelin lan kafanızın üstüne bir tane vuracak. Al bunu. Aduget. Aduga. Oğlum siz hızlı yürüyen canlardan mısın? Gelin lan. Kardeş gel. Dövün şunları. Kaçamazsın lan içime. Gir bakalım. Hadi bir daha gir.
Aa! Sen de intikam alıyorum. Kardeş ne ayaksın lan? Kardeş sen ne ayaksın? Ağzına vururum gaya ya. <laughs> Bir gayret yok. Ne sizi tüketeceğim oğlum sizin. Ya. Kafana vururum. Şu tarafa git. Kardeş azıcık şu tarafa git. Sonra kalmış benim. Aa. Gölge olup içime girersen sonuç bu. Dört oğlan saldırısı. Atak. Kardeşim bak sana uçarım. Kodumu yere yapır. Allah bize sana atarız gayet. Allah bu. Al lan. Kafanı kaya parçalayacağım. İnat ettim. Kardeş. Kardeşim bak sana şuna bir tane daha gönderirim. Dört gol. Çak lan bir dörtlük. Ağzına vur. Ağzının ortasına vurun. Benden kaçamaz. Gelelim dövüşümüze. Bana! Selam kardeş. Ağzının ortasına vurun. Koca hullu dövüşe mi geliyorsun lan? Gölge mı lan o? Kardeş dövlük halet döv.
Oğlum benim bu videodan <laughs> gülmekten ölürsünüz. Garantisini vermiyorum. Aha. Karada yaşayan istavrit. Neden çıkıyorsunuz lan? Ağaçta mı yetişiyorsunuz oğlum siz? Vururum ağzınıza bir tane. Kaç, bunlar döver bizi. Hadi kaç lan içim. Koyarım sana bir tane. Merdane suratlı. Ağzının ortasına vururum bir tane. Gölge hayata dikkat kardeş. Ağzının ortasına vurmak gerekiyor. Bazen çok fazla vuruyorum ama neyse. Aa! Karadaki bir alabalık görüyorum. Balıkçı dört kol geliyor. Kafasına vuruyor. Ripjaws gölde kafasında vuruyor. Ağzına vuruyor. Sana vururum kardeşim. Kaçman böyle hiç mümkün değil. Zıplaya zıplaya kaçmak lazım bundan sonra. Gelin lan şimdi. Birbirinizin içine giren elma mısınız, kurtçuk musunuz belli değil. Çık bakayım sen onun içinden. Ya Allah ya bismillah. Hak what? Sen kafaya taş. Kafana benim kadar taş düşsün. Kardeş ayak altında dolaşma bak. Bak fena vururum. Beyler herkes durduk olsun. Gölge alet havana ağzına vururum seni. Vay! Hey. Yerin dibine gir. <laughs> Adam gölge alet ne yapıyor? Madem sizi dört kolla alamıyoruz, kafanızı mahvedin. Ulan kafadaraylar bana bakın. Ağzına üstüne. Hangi ara girdin lan içime sen? Döverim kardeşim sen. Pardon sen değil. Gel lan sen.
Selamun aleyküm. Gel lan sen. Gölge hayatların istilasına dikkat. Koronadan bile beter bulaşıyorlar. Ağzına vururum. Kardeşim bak seni kurtarmak için. Çıkarın, dalın kafasına. Vurun lan kafasına şunu. Kardeşim bak git. Elimden bir kaza çıkacak. Parkur mu yapıyorsunuz oğlum siz? Hem de bensiz mi yapıyorsunuz oğlum siz? Gelin lan siz buraya. Koşun koşun koşun. Sabaha kadar koşacağız daha. Sabaha kadar. Ne oluyor lan benim koluma? Kramp girdi böyle. Arkadaşlar bu videoyu da burada bitirelim. Aa! Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla bu video... İzim çıktı değil mi? Allah biraz da sana iz çıkarayım. Ana. Şiş oldu. Kaç kaç kaç, kötü kokuyormuş. Whee! Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Boğuluyorum lan. Boğuluyor lan, yardım edin. Allah. Aa, aa. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsiniz. Daha fazla bu tarz videoların gelmesi istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmazsanız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Allah, kafam kaldı orada.